Geçtiğimiz hafta gündemi meşgul eden bazı isimler vardı. Malum kapakta fotoğraflarını görmüşsünüzdür veya o fotoğrafları görüp geldiniz. Kapakta görmüş olduğunuz bu isimleri ortak paydada buluşturan bir nokta var. Introdan sonra bu isimleri ve onların ortak paydasını konuşacağız. Kapak fotoğraflarına baktığınızda sanırım en çok ilginizi çeken avukat Cem Duman olmuştur. Malumunuz kendisinin çok ilginç bir giyim tarzı var. Kendisi benim ilgimi 2023 yılında Bodrum Akan Otel'de Şule Alp'le yaptığı, iş insanı Şule Alp'le yaptığı görkemli düğünde çekmişti. Oldukça görkemli bir düğündü ve görkemli düğünler bende hep soru işareti uyandırır. Cem Duman'ın nikah şahitleri de oldukça görkemliydi. Şansal Büyüka, Önder Cavcav, Selattin Yılmaz, Ankara Ticaret Odası eski başkanı Salih Bezci, şimdi Besa Holding Yönetim Kurulu Başkanı, Oktay Kaynarca ve hatırlayamadığım iki isim daha vardı. Düğünde şarkıcı Berkay sahne aldı. Düğüne çok para harcandı, hemen hemen her ayrıntıda gizliydi. After party'de o sarılan Küba proları falan. Çok eğlenceli bir düğündü. Herkes çok eğlendi. Gecenin sonuna kadar hemen hemen herkes pistteydi. Ve cemiyet hayatının o önde gelen önemli isimlerinin hemen hemen hepsi de o düğünde toplanmıştı. Ama sanırım Gamze Cizreli gibi cemiyet hayatının bazı isimleri muhtemelen gelin hanımın davetlisiydi. Hatta bana sorarsanız o cemiyet hayatının %70'i gelin hanımın davetlisiydi. Gelin hanımın network'üyle o düğüne katılmışlardı. Düğüne katılan herkes çok şıktı. Oktay Kaynarca hariç. Bir tek o nikah şahidi olduğu halde de takım elbise giymemişti. Normal sıradan bir gömlek pantolonla gelmişti. Hatta gömleği de pantolonun üzerine çıkarmıştı. Sizi hiç kayla almıyorum gibisinden herhalde. Gelin hanım özel tasarım bir gelinlik giymişti. O zaman 3 milyon değerinde olduğu söylenmişti. Yaklaşık 2 yıl öncesinden bahsediyorum. 2023 yılından bahsediyorum. Gelinlik tam 72 kilo ağırlığındaydı. Hindistan'da özel Swarovski taşlar işlenerek Türkiye'ye gönderilmiş bir gelinlikti. Şaşalı gelinlikler de bende hep soru işareti uyandırır. Tıpkı şaşalı insanlarda olduğu gibi. Yolun sonu hep aynı yere çıkar çünkü. Dikkat edin, hiç şaşmaz bu kural. Giyinmek ve giysi seçimleriyle ilgili kısma birazdan geleceğim. Cem Duman'ın Bodrum'daki düğünü sanırım ikinci evliliğiydi. Şimdi gelinlikle ilgili lüzumlu mu lüzumsuz mu olduğuna karar veremediğim bir detay vereyim. Sonra size bir şey söyleyeceğim. İş insanı Şule Alp'in gelinliğini 48 kasnak ustası günde 8 saat çalışarak Tam 6 ayda tamamlamış. Üzerinde işli olanlar gerçek Swarovski taşlarıymış. Az önce bahsetmiştim, 72 kilo. Bu söylediğimi Şule Alp'in bir dergiye verdiği röportajdan aktarıyorum. Orada aynen şöyle bir cümle de kurmuş. Damat Bey gösterişi seviyor. Dolayısıyla prenses model olmasını ve taşlarla işli olmasını istedi. İş insanı Şule Alp hayatı boyunca 45-48 kilo aralığında gidip gelmiş. Düğünde giyeceği gelinlik 70 kilo olduğu için ondan sırt kası geliştirmesi istenmiş. O da 8 ay boyunca özel antrenmanlarla, özel hocalarla çalışmaya başlamış. Düzenli olarak aksatmadan bu çalışmalarını yapmış, sırt kasını geliştirmiş, özel bir beslenme düzeni oluşturulmuş ve düğün günü de yemek yemesi yasakmış. Tam 7 saat boyunca o gelinliği üzerinde taşımış. Düğün günü bir ara ağlamak gelmiş içinden, o ağırlığı taşıyamadığı için, ama o hep gülümsemiş. Hatta bir tane de ağrı kesici içmiş. Şimdi ben olayın bu kısmını nasıl yorumlayacağımı bilemedim. Çok gereksiz bir çaba olmamış mı sizce de? Ne oluyoruz? Olimpiyatlara mı hazırlanıyorsun ya da sanatçısın, özel bir sahne şovu yapacaksın, onlara mı hazırlanıyorsun? Bana mı garip geldi bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neyse, ben söyleyeceğim şeye geleyim. Çok şaşalı düğünler, çok şaşalı açılışlar genellikle olumsuzlukla sonuçlanır. Evrende nasıl bir giz, nasıl bir enerji saklı orasını bilmiyorum ama çevrenize baktığınızda siz de fark edersiniz. Genellikle böyle olur. Bu şaşalı düğünden kısa bir süre sonra Şule Alp ve Cem Duman da ayrıldılar. Ayrılmayı Şule Alp istemiş. Bana sorarsanız benim bu kısa birliktelikten aldığım vibe, Cem Duman Şule Alp'in çevresine girebilmek için, onun network'ünden yararlanabilmek için onu seçmişti. Cümle çok sert ve iddialı gelmiş olabilir, yumuşatayım. Şule Alp'ten hoşlanmasına sebep olan şey Şule Alp'in konumu, network'ü ve bağlantılarıydı diyelim. Kısa bir süre sonra Şule Alp bunu fark etmiş olabilir. Çünkü bu tarz şeyleri ilişkinin içerisindeyken çok fark edemiyorsunuz. Cem Duman'ın eski eşinden de bir kızı vardı. Eski eşine şiddet uyguladığı falan da söyleniyor. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama profile bakınca da yok ya yapmamıştır falan diyemiyorsunuz. Cem Duman'ın giyim tercihi çok ilginç. Ancak dilerseniz bu kısmı da giysileri konuşurken anlatayım. Şimdi biz Semra Ilık'a gelelim. Kendisi çok ilginç bir profil ancak tek değil. Semra Ilık gibi etrafta dolaşan bir sürü profil var. Gündeme düşerlerse onları da ayrıca konuşuruz. Semra Ilık Kıbrıs'tan mezun. Mercedes Maybach'e biniyor.
Çakarlı araç kullanıyor. Maşallah genç avukatın attığı her taş yerini bulmuş. Vurduğu her gol olmuş derler ya. Attığı her taş yerini bulmuş, üstüne de ödüller falan almış. Şu ödül konuşmasını bir dinleyin. Bu alınan ödüllerle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Beni bu ödüle layık gören Emrah Bey'e ve bütün ekibine çok teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi eğlenceler diliyorum. Hukuk camiasında biliyorsunuz bir takım sorunlarımız var, sıkıntılarımız var. Bunları uzun uzun dile getirmek istemem ama en azından hukuksuzluğun bir an önce bitmesine amacıyla ben alıyorum bunu. Ve kadına şiddetle alakalı ne yazık ki son süreçte vefat eden kardeşimiz Başak Cengiz adına alıyorum. Kadına şiddete hayır diyorum.
Şimdi şu videoyu izleyin lütfen.
Hukuk Ofisi, SMR Hukuk Sayın Avukat Semra Ilık alkışlarla sahneye geliyor.
Buyursunlar, hukuki bir insan geliyor. Hukuk insanı Semra Hanım ödülünü almak üzere Özge Ulusoy'a doğru ilerliyor.
Semra Hanım, tebrik ediyoruz. Değerli bir hukukçuya bir ödülü vermek çok güzel. Çok teşekkür ederim. Buyurun bir iki cümle alalım sizden.
Arkadaşlar, hukuk ödülü diye bir şey duydunuz mu daha önce? Hani en iyi yazar desen, en iyi şarkıcı desen falan neyse de hukuk ödülü. Hukuk nedir? Hukukun ödülü mü olur? Komik oluyoruz falan da demiyorlar. Bu hukuk ödülünü 2-3 sene önce de Ankaralı bir karı koca İstanbul'da teknede almıştı. Onların da bir ödülü vardı. Muhtemelen onları da bir ara konuşuruz diye düşünüyorum. Gündeme düşerler diye düşünüyorum. Şimdi bilmeyenler için bu ödüller nasıl veriliyor onu anlatayım. Sizi arıyorlar mesela, efendim şöyle şöyle bir gecemiz var. Bu gecede de 10 kategoride ödüller vereceğiz. Size de bu kategoriye uygun gördük. Gecemize katılım sağlayabilir misiniz? Siz de evet ben o ödülümü almaya gelirim derseniz eğer, efendim yalnız şu hesaba 500 bin lira para yatırmanız gerekiyor diyorlar. Siz gidiyorsunuz, ben bu rakamları afaki konuşuyorum. Paranızı yatırıyorsunuz, geceye katılım sağlıyorsunuz. Gecede diyelim ki bir mekan masrafı var. Yemek eğer yemek masrafı var. Bir de sunucu masrafı var. Bunları çıktıktan sonra diyelim ki hepsine 3 milyon ödendi. Geriye kalıyor 2 milyon. Bu organizasyonu yapan arkadaşların hiç ofise dahi ihtiyacı olmadan bu kısa sürede bu ödüllerden ceplerine kalan para 2 milyon. Siz de ödülünüzü alıp tıpış tıpış evinize dönüyorsunuz. İnsan en kolay kendini kandırıyor. Değil mi? Havanda su dövmek diyorum ben buna. Bir nevi ekran karartmak gibi. Bunlara bakınca vitrinin arkasında neler var, neler dönüyor çoğu insan göremiyor. Aynen Firdevs Hanım'ın taktiği. Aman bırak Bihter, millet bizim mücevherlerimizi konuşsun. Behlül'le arandaki elektrik 500 metre öteden fark ediliyor diyordu ya. İşte bu arkadaşlar da aynen onun gibi.
Güya sözde ödülleri konuşulacak. Vitrine onu koyuyorlar yani. Şimdi sen Maybach'a biniyorsun da kendi başarınla mı biniyorsun? İstediğin kadar kendini kandır. Sen daha sahibi olduğun, yaşadığın hayatın nasıl bir risk taşıdığını, nasıl riskler barındırdığını hesaplayamayacak durumdasın. Akıllı ve başarılı insan girdiği herhangi bir işin sürdürülebilirlik oranını hesaplar, risk oranını hesaplar. Yoksa parayı bulmak çok kolay. Ne var ki? İsteyen herkes paraya ulaşabilir. Ama işin riski nedir, kalıcılığı nedir, benim riskim nedir, ben ne vereceğim, benden ne gidecek, ne alacağım? İşte dün Maybach, söyleyemedim ismini, <laughs> dün çakarlı araç, bugün cezaevi. Aradaki uçurum. 2 yıl önce bir haber vardı. Bu bankamatiğe para koyan güvenlik mi deniyor onlara, silahta taşıyan aynı zamanda. Bankanın para dolu aracını kaçırmıştı, borcu varmış. Tam 2 saat sonra ormanlık alanda yakalanmıştı. Şu an hapiste. Ya tamam, kaçırıyorsun bu arabayı. Para, içindeki paralar numaraları alınmış mı? Yani seri numarası alınmış mı, alınmamış mı? Sen bu kadar parayı nasıl elden çıkaracaksın? Koca, işte sen nereye gideceksin? Koca kamyonu nerede muhafaza edeceksin? Nereye kadar? Bir planın, programın sana yardım edecek, yardım ve yataklık edecek kim var? Sen o durumdan ikinci hamlen, üçüncü hamlen hazır mı? Bir planın var mı? Nasıl kurtulacaksın, nasıl sıyrılacaksın? Hiçbiri yok. Çocuk gibi. Hani çocuklar düşünemez ya bir olayın arkasını, yalan söyler mesela, işte çikolata yemedim der ama işte bu şurada bir çikolata lekesi vardır. Düşünemez senin onu anlayacağını falan. Bunlar da aynen öyle. Bu ve benzeri durumda olanlar da tamam yap, yap da yalnız hayat sana ait olmayan başarıyı kusturur. Kimsenin yanına bırakmaz. Ha diyorsan ki bir günün beyliği beylik, sonrasındaki risklere ve başıma geleceklere hazırlıklıyım. Okey. Arkadaşlar, risk hesabı da başarıya dahildir. Semra Ilık milletvekili aday adayı da olmuş. Maşallah seçtiği ceket rengine bayıldım. Yıllar önce Endonezya'da bir yerde bir seçim dönemine denk gelmiştim. Oradaki adayların hepsi sarı ceketler giyiyorlardı alanlara falan giderken. Fotoğrafı görünce o geldi aklıma. Muhtemelen aday olduğu partinin renklerine uydurmak istedi kombinini. Ama fikir kime aitse çok yanlış bir fikir. Hani derler ya, yarım hoca dinden, yarım doktor candan edermiş diye. İşte bu yarım yamalak bilgiler de sizi yolunuzdan eder. Bu arada sevgili hanımlar, eğer kapalıysanız resmi ortamlarda desenli başörtüsü kullanılmaz, aklınızda olsun. Semra Ilık'ın o eski fotoğraflarına bakınca burun estetiği yaptırmış. Birkaç işlem daha var. Parayı sonradan bulan her insan gibi o da stilini de değiştirmiş. Genel görüntüsünü de değiştirmiş. Aşırı makyajlı hali benim çok dikkatimi çekmişti.
Ve hastalıklı bir özgüven pompalanmış. Şimdi diyeceksiniz ki bana, Neslihan Hanım, Semra Ilık, Cem Duman tamam da onları anladık da Hayrünisa Gül ne alaka? Merak etmeyin, oraya da geleceğim. Şimdi isterseniz o girişte bahsettiğim giysi seçimleri ve giyim konusunu biraz konuşalım. Daha önce yayınladığım Fatih Altaylı videosunda da bahsetmiştim. Giyim kuşama sadece örtünmek olarak bakmak sizi yanılgıya sürükler. Giysiler sizin iç dünyanızla ilgili, duygu ve düşünce dünyanızla ilgili mesajlar barındırır. Bazen şöyle cümleler duyuyorum. Ya sen benim bakma böyle göründüğüme, aslında iç dünyam böyle böyle. Ya da işte sen o adamın öyle pejmurde göründüğüne bakma, aslında şöyle şöyle biridir. Hayır arkadaşlar, o insanlar tam da sizin gördüğünüz gibidir. Şöyle söyleyeyim, tesadüfen giyinmeyiz. Giyinmek tesadüfen olmaz. Hani hep söylenir ya, değişim içten dışadır diye. İşte giyinmek de içten dışadır. Ne hissediyorsanız dışınıza da o yansır. İtalyan mafya babaları gibi çizgili takım elbise giyen birinin iç dünyası da dışına uygundur. İşinde gücünde sağduyulu centilmen birinin o giysilerin içerisinde olması mümkün değildir. Bir ressamı ya da sanatla ilgilenen birini dış görünüşünden anlarsınız. Herhangi birini ne kadar zorlarsanız zorlayın, ressam gibi giydiremezsiniz. O görüntüyü orada yakalayamazsınız. Temizlik için yardımcı hanımları düşünün. Baktığınız anda anlarsınız değil mi? Bir tarzları vardır onların. Arkadaşlar, parayı kazanma tarzınız sizin stilinizi belirleyen önemli bir unsurdur. Yani en basitinden kolay para mı kazanıyorsunuz, zor para mı kazanıyorsunuz? Çok mu kazanıyorsunuz, az mı kazanıyorsunuz? Bu sizin giyim tarzınıza direkt yansır. Konuşurken dilin sürçer, pardon dersin. Ama giyimin, genel görüntünün pardonu olmaz. Sen onu düşünerek giyersin. Ve görüntü sesten daha hızlı ulaşır. Siz istediğiniz kadar ifade etmeye çalışın kendinizi. Siz daha ağzınızı açmadan karşınızdaki insan sizinle ilgili bir yorumda bulunmuştur. Ya en basitinden akli melekelerinden yoksun bir deliyi düşünün. Hani şu sokaklarda gezen, mahallede gezen, her mahallede olur ya bir tane. Siz istediğiniz kadar onu alın, giydirin, yıkayın, aklayın, paklayın. 3-5 dakika sonra o deli yine kendi tarzını konuşturacaktır. Ya hunisini takacak, ya direksiyonunu alacak, ya giysi bir yerden çıkacak. Öyle değil mi? Nasrettin Hoca çok güzel söylemiş. Ye kürküm ye demiş de keşke ilaveten de bir yerine göre giyinmekle ilgili bir kıssadan hisse bir miras bıraksaydı bize. Bir taraftan konuşurken Cem Duman'ın giysilerini, muhteşem tarzını da sizinle paylaşayım. Gerçi muhtemelen çoğunu görmüşsünüzdür.
De yine de birkaç tanesini paylaşayım isterseniz, görmeyenler için en azından fikir olur. Benim en çok takıldığım turuncu takım elbisesi oldu. Baştan sona turuncu giyindiği, Ahmet Hakan'la fotoğrafı olan. Turuncuyu da seviyor galiba. Bir turuncu şortla falan da görmüştüm. Turuncu çanta falan, bileklikler falan. Oraya gelmiyorum. O kısımları falan yorumlayamadım çünkü video çok uzayacak. Geçen Fatih Altaylı da zevksizlikten almış olabilirler onu diyordu Cem Duman için. Böyle insanları da kadın olsun erkek olsun hep merak etmişimdir. Çevresinde hiç mi dostluk yapacak kimsesi yok? Hiç mi kimsesi yok da kendini uyarmamış? Şimdi arkadaşlar, nerede ne giyeceğime kimse karışamaz diye bir şey olamaz. Giyim kuşam kamu düzenindendir. Nerede ne giyeceğini bilememek, yanlış yerde yanlış giyinmek kültürsüzlüktür. Genel kültür eksikliğidir. Mesleğinize uygun giysiler seçmek zorundasınız. Ve de seçtiğiniz giysinizle, duruşunuzla algıda karışıklık yaratmamak lazım. Kendini ön plana çıkartan giyim tarzı alt kültür insan davranışıdır. Giysilerinizin konumlandırılmanızdaki rolü büyüktür. O yüzden mesleğinize uygun giysiler seçmek zorundasınız. Yoksa üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü gibi tüm artı özelliklerinizi silip süpürecektir yanlış giyim tarzınız. Bu giyinmek, giyinmeyi bilmek bir nevi sosyal pasaporttur. İş yaşamında, sosyal yaşamda görünmez sınırların olduğu bazı alanlar vardır. Bu alanlardan içeri giremezsiniz, dışlanırsınız, ayıplanırsınız. Eğer protokolde yer alan biriyseniz oranın da çok ciddi kuralları vardır. Örneğin protokolde yer alanlar için platform topuklar giyilmez, simli, ışıltılı giysiler tercih edilmez, bujiteri kullanılmaz, büyük çanta alınmaz, derin yırtmaçlar olmaz, çok abartılı giysiler olmaz. Desenli, eğer başörtülüyseniz desenli giysi olmaz, çok uzun tırnaklar, protez tırnaklar olmaz, nail art olmaz, değişik değişik renklerde ojeler olmaz, derin yırtmaçlar olmaz, dekolteler olmaz. Abartılı büyüklükte küpe ve yüzükler takılmaz. Şimdi şu videoyu izleyin lütfen. Rahmetli 2. Elizabeth eski First Lady'miz Hayrünisa Hanım'ın ayakkabılarına nasıl bakmış? O dönem Hayrünisa Hanım kimle çalışıyordu bilmiyorum. Kim onu yanlış yönlendirdi bilmiyorum. Kendi tercihi de olabilir tabii. Ancak siz ülkeyi temsil ediyorsanız kendi beğeni ve zevklerinizde biraz esnemek zorundasınız. Temsil kabiliyeti dediğimiz şey. Benimle bir hanım çalışmak istemişti. Henüz başladık çalışmaya. Protokol daveti var. Orası için de giysi seçmeye çalışıyoruz.
Neyi seçsem yok yok bu daha ışıltılı, bu daha güzel, bu daha parlak, bu beni biraz daha uzun gösteriyor. Hep böyle aklı Antep işlerindeydi ve beni de ikna etmeye çalışıyordu. O kadar yorulmuştum ki onunla böyle bir iki mesai sonrası. Sonra tabii çalışmadım o dönem. İşlerim zaten çok yoğundu. Şimdi arada konuşuyoruz falan. Hala giyim tarzı aynı. Biraz daha uzun gözükmek, biraz daha olduğundan iyi gözükmek, biraz daha parlak giysiler, biraz daha havalı dursun gibi. Bunlar protokole uygun giysiler değildir arkadaşlar. Şimdi bu iki isim de avukat. İkisinin de yaşam tarzı birbirine çok benziyor. Biri birinin erkek versiyonu, biri diğerinin kadın versiyonu. Dedim ya, parayı kazanma şekliniz giyim tarzınızda belirliyor. Bu genel görüntü avukatlık mesleğine asla uygun bir görüntü değil. Seçilen renkler, stiller zaten kişiler hakkında, hayatları hakkında yeterince bilgi veriyor. Ama tabii eğer okumasını bilirseniz. Lafın tamamı aptala söylenirmiş. İçinde bulundukları süreçle ilgili daha fazla cümle kurmaya gerek yok bence. Peki bir avukat nasıl giyinmeli derseniz, avukatlık mesleği konvansiyonel meslektir. Dolayısıyla klasik giyim tarzı en uygun giyinme şeklidir. Renkler de yine konvansiyonel meslek gruplarına uygun olan renkler tercih edilmelidir. Bordo, siyah, mavi, lacivert, gri, flanel gibi. Ayakkabılarınız da yine bu klasik giyim tarzına uygun olan ayakkabılardan seçilmelidir. Ben avukat olsam platform ayakkabılar asla giymezdim. Tercih etmenizi önermem. Az önce söylemeyi unuttum. Araya bir iki cümle sıkıştırmama müsaade edin. Cem Duman ve Semra Ilık sosyal medyada da gereksiz bir aktiflikti. Ve mesleklerine uygun bir aktiflik değil bu. Oradaki görüntü yönetimleri de offside. Paylaştıkları paylaşımları da. Cem Duman prodüksiyon falan yaptırmış bayağı. Özel çekimlerle. Aynen Dilan Polat'ta olduğu gibi. Golfle avukatlık mesleğini karşılaştırmış işte. Golfteki şeyleri falan anlatmış. Yalnız ben golfün vibe'ını asla uyduramadım. Yıllar önce Fransa'da bir golf kulübüne gitmiştim. Orada golf oynayanları çok fazla incelemiştim. Hemen hemen hepsinin yüzü aklımda. Golfün bir felsefesi var ya. O vibe'ı Cem Duman'la çok böyle örtüştüremedim ama bilemiyorsunuz tabii. Ve arkadaşlar ikinci olarak da bir evde veya ofiste varak varsa, her taraf varaklı mobilyalar, varaklı eşyalarla doluysa oraya ünlemlerle dolu soru işaretleri koyun. Ne mesleği, ya mesleği ne olursa olsun, avukat da olsa, influencer da olsa bakın şöyle bir etrafınıza. Nerede bir şaibe var, oralarda hep varak vardır. Varaklı mobilyalar vardır. Varaklı paylaşımlar vardır. Şimdi gelelim bu ortak özellik konusuna. Bu üç isme baktığınızda da ortak paydalarının profesyonel görüntü yönetimi konusunda bilgi eksikliklerinin olduğunu Ve bu bilgi eksikliğinden dolayı çokça konuşulduklarını, çok garip bakışlara maruz kaldıklarını görürsünüz. Temsil ettikleri pozisyonla örtüşmeyen genel görüntüleriyle akılda kaldıklarını görürsünüz. Bunu söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama tedbiren söylemiş olayım. Elbette Cem Duman ve Semra Ilık bambaşka bir konumda, Sayın Hayrünisa Gül bambaşka bir konumda. Bu kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Geçen hafta tam 500 kişi abone olmuş. Beni yeni tanıyan ve tesadüfen bu kanalda olan sevgili arkadaşlar. Bu videoyu beğenirseniz ve kanala abone olursanız ben çok mutlu olurum ve şimdiden teşekkür ederim bunun için. Görüşmek üzere.